Alinteri Gazetesi yazarı Selim Açan hazır. Onunla e, devam edelim. Selim merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi aslında e, biraz önce e, Murat Çepni'ye sorduğum soruyla e, başlamak istiyorum. E, onu yanıtlamadık ama ona tekrar döneceğiz. Yani şöyle e, tekrar hatırlatayım sorumu ben, e, izleyiciler bakımından da faydalı olabilir.
Hı hı.
Yani biz daha dün akşama kadar aslında kimyasal silah saldırısı ve yakalanan askerler e, gündemimizdi. Bir anda gündemimiz e, değişmiş oldu. E, tabii şöyle bir şey anlaşılmasın. Gündem değiştirmek için bu yapılıyor gibi bir şey e, sormuyorum. Yani neden şimdi bu Taksim'deki bu patlama, bu katliam gerçekleşti ve e, fail kim? E, buradan başlayalım konuşmaya.
Bu konuda e, zaten çıplak gözle de görülebilecek olan e, boyutları bir kenara bırakırsak, ben şu an ortaya çıkan veriler itibariyle kafamdaki bir soruyu sizlerle de paylaşarak konuya girmek istiyorum. O da şu, yani bu insanlık dışı saldırı, sivil e, sivilleri hedef alan insanlık dışı saldırının e, çok karanlık yönler taşıdığı baştan beri ortadaydı. Ve bir süre sonra da bunun aslında e, devletin bir biçimde içinde olduğu bir provokasyon olduğuna dair veriler giderek çoğalmaya başladı. Şu an kafamdaki soru dediğim nokta şu. Bunun Türk e, Burjuva devletinin, kontrgerillanın, MİT'in, Milli Savunma Ordu'nun ve diğer e, devlet güçlerinin, kontrgerilla diye tanımlanan güçlerin merkezi bir operasyonu mu olduğu, yoksa koltuğu ciddi boyutlarda sallanmış olan ve aslında bir süreden beri paçasını kurtarmanın çırpınışı içinde olduğunu e, düşündüğüm Süleyman Soylu ve avanesinin özel bir e, e, ağızlarına yüzlerine bulaştırdıkları özel bir e, acemice tezgah mı olduğu konusunu açıkçası hala kendi adıma çok netleştirmiş değilim. Dolayısıyla burada senin de işaret ettiğin gibi güncel olarak dikkatleri dağıtmaya hedefleyen bir provokatif e, şeyden daha ziyade neden bu sorular akla geliyor e, sorusuna e, kısaca açıklamaya çalışacak olursam belki daha da netleşir.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Suriye'de, genel olarak dünyada Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik e, e, savaşı başlatmasından bu yana bütün dengeler alt üst oldu. Bu zincirleme sonuçlar üretmeye devam eden bir süreç. Bu zincirleme sonuçlar arasında Orta Doğu'da da özellikle de Suriye konusunda bir takım değişmeler yaşanıyor. Hatırlanacak olursa bir süre önce aslında Putin'in yönlendirmesiyle e, Türk e, faşist Devleti ile Esad rejimi arasında bir köprü kurma girişimlerinin gündeme geldiğine dair e, haberler, arkasından da somut bir takım doneler ortalığa döküldü. Şimdi bu arada kamuoyunun belki dikkatinden kaçmış olabilir ama bölgedeki gelişmelere hakim, bu konuda uzman iki gazeteci Fehim Taştekin'le Hediye Levent son bir aydır çok dikkate değer bir gelişmeyi ısrarlı bir biçimde kamuoyunun gündemine taşımaya çalışıyorlar. O da şu: Türkiye giderek bazı yönlerden başına bela olmaya başladığı cihatçı çetelerin bir kısmının yükünden kurtulmanın arayışı içerisinde. Ve bunu yapmak için de El-Kaide'nin kılık değiştirmiş e, hali olan Heyet Tahrir Şam e, grubu ekseninde aslında bir takım irili ufaklı e, çeteleri tasfiye edecek yeni organizasyonları peşinde. Bu e, dünkü bombalı saldırıyı gerçekleştirdiği iddia edilen kadının geldiği Efrin dört yılı aşkın bir süreden bu yana Türkiye ve onun beslemesi cihatçı çetelerin işgali altında bir bölge. Orada Kürtleri yerlerinden, yurtlarından ettiler, her şeylerini yağmaladılar. Zeytin ağaçlarını bile yağmaladılar, kestiler. Ee, yani orada Kürtler adına doğru dürüst hiçbir şey bırakmamaya e, yönelik bir e, nüfus planlaması, asimilasyon politikası yürüyor. Şimdi burada artık karşılıklı bu çeteler gasp ve yağma temelinde birbirlerine girdikleri için, sık sık çatıştıkları için bu Birleşmiş Milletler'in bile raporlarına geçen insan hakları ihlallerine yol açtı. Türkiye bunun sorumluluğundan da kurtulabilmek, aynı zamanda Rusya'nın yönlendirmesiyle Esad rejimiyle bir ortaklık noktası yakalayabilmek için bu çetelerin ufak tefeklerini Heyet Tahrir-i Şam'a temizletmenin peşinde. Ve o yüzden Heyet Tahrir Şam güya Türkiye'nin koruması altındaki bu Efrin'e tanklarıyla, toplarıyla girdi ve bu çetelerin bir kısmını dümdüz etti.
Hı hı.
Ama öbür yandan bu ilişki işte bu tasfiye edilmek istenen yağmacı grupların damarına bastı. Demin sözünü ettiğim gazeteciler ısrarlı bir biçimde bu nasırına basılan çetecilerin, artık bunu bir geçim kapısı haline getirmiş bu çetecilerin Türkiye içerisinde Türkiye'ye gözdağı vermek, kendilerinin satılmasının önünü alabilmek için bir takım eylemler yapabilme riskinin, tehlikesinin büyüdüğüne dair alt çizmelerde, uyarılarda bulunup duruyorlar.
Hı hı.
Hatta bu çetelerin bir kısmı daha önce Türk bayraklarını falan yaktıkları gösterilerde de bulunmuşlardı.
Evet. Hı hı.
Şimdi işte bu ortam içerisinde aslında dünkü eylemin IŞİD ya da işte bu çetelerden birilerinin işi olma ihtimali başından beri çok belirgin bir biçimde kendini hissettiriyordu. Ve sonraki gelişmelerde de gösterdi ki bu aslında tam da işte o Efrin işgal bölgesinden kaynaklanan bir tezgah ve işin içinde Türk devleti var. Ama dediğim gibi Türk devleti bütün gövdesiyle mi var? Yoksa Süleyman Soylu ve avanesi gibi bir çetenin e, işgüzarlığı şeklinde mi bu kadar acemice düzenlenmiş olması şahsen benim kafamda şu an itibariyle ikinci olasılığı daha güçlü olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Süleyman Soylu'nun şöyle noktalayacağım. Bugünkü bir...
Pardon, araya gireceğim ben, çok özür dileyerek.
Buyur, rica ederim.
Yani Süleyman Soylu'ya tekrar işaret etmek istiyorum. Yani e, Süleyman Soylu'nun açıklamasındaki şey var. Bir, yani, yani Kobane'ye işaret ediyor. Aslında Rojava'ya dönük bir tehdit e, tekrar gündeme gelmiş oldu. Zaten niyetleri başından beri Kobane'yi işgal etmek.
Hı hı.
E, ve diğer e, bir şey de Amerika'ya, A B D'ye dönük e, açıklamaları. Yani işte taziyesini kabul etmiyoruz diye e, dünden beri e, konuşuyor. Dolayısıyla hani belki hani bu bıraktığın yerden toplamda Rojava'ya dönük saldırılar bakımından nereye oturtabiliriz e, bu gelişmeleri?
Bence Rojava'ya dönük saldırıları bir sürü bir gece ansızın gelebiliriz edebiyatı yaptılar yaptılar. Bir senedir yutkunup duruyorlar. Çünkü ne Amerika ne de çok güvendikleri Putin rejimi böyle bir operasyon için yeşil ışık yakmadı. Bunu şimdilik askıya almış durumdalar. İsteseler de yapamıyorlar. Bu gerçeğin hepsi farkında. Şimdi Süleyman Soylu aklı sıra bir, bu e, devlet politikasına meşruiyet zemini yaratmak için kendince bir hamle yapmış oluyor. İki, tabii bunu yaparken asıl olarak işte dünden beri e, Zafer Partisi denilen o ırkçı karanlık çete dahil sol adına da en az onlarla yarışacak kadar fanatik bir Kürt düşmanlığı kusan bir takım çevreler el birliğiyle Kürt düşmanlığını, Kürt, Kürtlere karşı şoven, ırkçı şoven refleksleri kaşımakta birleşiyorlar. Kobane'ye hedef göstermesi bunun bir e, birleşik parçası. İkinci olarak Amerika'yı işin içine kattı.
Hı hı.
Bu aynı zamanda Türkiye'de İslamcı ve e, mil, faşist, milliyetçi çevreler içinde olduğu kadar gene kendisini solda kabul eden, Kemalistlerin bir kesimi de dahil sosyalist geçinen bazı çevreleri de içine alan sağlıksız, milliyetçi temellerde yükselen bir anti-emperyalizm, anti-Amerikancılık var. Elbette Amerika bir emperyalist güç ve bütün benliğimizde nefret ettiğimiz ve etmemiz gereken bir güç. Lakin Süleyman Soylu buna oynadı, bunu kaşımaya yöneldi.
Hı hı.
Dikkat edersen o kadar aptalca, o kadar amatörce bir e, şey yap, sergiledi ki, bu pratik sergiledi ki arkasından tuttu Yunanistan'ı. Ortada fol yok, yumurta yokken bir taraftan Güya dinlediklerini söyledikleri telefonda işte eylemciyi ortadan kaldırın ve sanki Adana'da yaşıyormuşuz gibi gelen direktifte ya balkondan atın ya kanala atın demişler.
Hı hı.
Ulan İstanbul'da veriyorsan bu direktifi ya balkondan atın ya da gidin denize atın, Çekmece'de göle atın derler.
Hı hı.
Aptal bunu söyledi, arkasından da dedi ki zaten Yunanistan'a kaçacaklardı. Onu da kattı. İlginç bir biçimde kafası daha ötesine basmadığı için örneğin Türk devletinin, Türk e, ulusalcılığının bütün versiyonlarıyla tarihsel düşmanlar olan Ermenileri işin içine katmayı henüz akıl edemediler.
Hı. Bu yayından sonra edebilirler ama.
Bakalım onunla ilgili nasıl bir nasıl bir bağlantı kuracak, onu onu beklemek lazım.
Evet, tamam. Son bir sorum daha olacak e, Selim Açan. Şimdi şöyle, az önce e, Murat Çepni'ye de sordum. Önemli olduğunu ben düşünüyorum. Dönemi anlamak bakımından bu sorunun. Yani yedi Haziran'la e, bir Kasım sürecine mi e, gidiyoruz? Çünkü herkes böyle yorum yapıyor. E, bu mesela Mersin'deki H P G'nin eyleminden sonra da aslında bu yorum sıkça yapılmıştı. Öyle bir dönem mi yaşayacağız ya da yaşatılıyor? E, bu konuda ne diyeceksin?
Ya bak başta en başta şunu söyleyeyim. Ee, Türkiye'de sadece ekonomiyle sınırlı olmayan ekonomik, siyasi, kültürel, ahlaki kriz ve çürüme o kadar ileri boyutlarda ki içine girdiğimiz dönemde güç kaybeden bu faşist iktidar koalisyonu her türlü alçaklığı yapacak. Yani buna hazır olmamız lazım. Bunu beklememiz lazım. O döneme göre çok daha yoğunlaşmış bir e, büyük tehlikelerle, risklerle karşı karşıyayız. Ama her bir şeyler patladığında, her bir e, olağan, hayatın olağan akışının dışında bir olay olduğunda hemen o dönemi bu şekilde kaba paralellikler kurarak hatırlamak ve e, sanki ondan ders çıkartıyormuş pozlarına bürünmek, her şeyden önce düşünmek tembeli, dönemin farkının farkında bile olmayan, o iki dönem arasındaki farkı üzerine bir parçacık soğukkanlı bir tahlil yapılmayan refleksif bir tepki, mekanik bir tepki. İkinci olarak bu tepki öylesine düz, öylesine e, mekanik ki, doğrusal ki, yani kimin ne yaptığı sorusunu geriye doğru dönüp sağlıklı bir biçimde bile sorgulamıyor. Yahu işte o dönemin en temel şeyi, biz mağdurduk o dönemde. Suruç'ta biz katledildik, Ankara'da biz katledildik. O dönemde devletin bahane ettiği üçüncü şey, Ceylanpınar'da iki polisin vurulması işinde devletin işi olduğu sonra bizzat mahkeme süreçlerinde ortaya çıktı. Yani bunları üst üste getirip şimdi ortalıkta Demokrat muhalefet liderlerinden biri olarak boy gösteren, büyük bir pişkinlikle boy gösteren Davutoğlu'nun oylarımız artıyor, beyaz toroslar korkusunu kaşımasını düşünün. Yani birazcık biraz düşünün ya, dönemlerin nesnel koşullar arasındaki farklılığın dışında, yani o dönemi yorumlarken bile eşitleyici, düzleştirici şeyden uzak durmak lazım.
Hı hı.
Ve en önemli ve en, bence Arzu, altı çizilmesi gereken şey şu. Hadi o dönemde hep beraber belirli tecrübesizlikler de işin içindeydi ama asıl olarak parlamenter budalalık dediğim yedi Haziran'da elde edilen umulmadık sonucun yarattığı baş dönmesiyle resmen o sürecin o yönde akışını hep birlikte seyrettik. H D P yönetimi başta olmak üzere. Yahu bari bundan ders çıkaralım, bundan ders çıkaralım. Böyle sinerek, geri çekilerek, aman her türlü teröre karşıyız, aman işte kimse kıpırdamasın, aman öksürmeyin, haksırmayın, hapşırmayın korkusuyla hareket ettiğimiz zaman başımıza geleceklerin, bu ülkede, bu topraklarda yaşayan insanların başına örülecek çorapların önüne alabilmemiz mümkün değil. Tam tersine o dönemden de şu dersi çıkarmamız lazım. Süreçlerin tümüyle bizim haliyle tümüyle bizim kontrolümüzde olmayan süreçlerin akışında karşımızdaki düşmanların, faşistlerin, faşizmin yaptıkları karşısında sinerek, korkarak, ölü balık taklidi yaparak bir sonuç alamayız. Bunun karşısına ya da işte böyle devletle aynı koroya katılıp her türlü teröre karşıyız edebiyatıyla da hiçbir şeyi e, önüne alamayız. Bunun karşısına çok akılcı politikalarla çıkmamız gerekiyor ve elbette adımlarımızı atarken de dönemin özgünlüğünü ortaya çıkabilecek e, yan sonuçlarını da çok iyi düşünmüş taktik politikalarla hareket etmemiz lazım. O senin sözünü ettiğin düşünce, aman yine yedi Haziran e, bir Kasım öncesine mi dönüyoruz? Refleksif mekanik tepkisi bütün bunları bir kenara bırakmış. Aslında tam da Süleyman Soylu'ların üstünde at koşturduğu zemin bu kafasızlık zemini.
Hı hı. Peki. Ee, teşekkür ediyorum. Elbette hani daha söz e, gerekiyor, bu tartışma gerekiyor ama başka konuğum da olacak. Çok teşekkürler Selim Açan programa katıldığın için.
Tamam. Rica ederim. İyi yayınlar. İyi yayınlar.
Hoşça kal.